Merhaba arkadaşlar. Bugün haşhaşlı börek yapacağım. Malzemelerimi sayıyorum size. 250 gram haşhaşım var. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ koydum. 2 yemek kaşığı şeker. Bunu iç malzeme olarak kullanacağım. Daha onu iyice karıştıracağım. Hamurun açması için de yarım paket margarin, bir su bardağı sıvı yağ. Hamurun malzemesi için de 2 paket kuru maya kullandım. Üzerine bir yemek kaşığı şeker koydum. Bir su bardağı ılık su, bir tane süt kullanacağım. Alabildiği kadar un. Şöyle ılık sütümü, pardon suyumu mayamın üzerine döktüm. Bir 10 dakika yaklaşık böyle bekleteceğim. Maya kabardıktan sonra diğer malzemelerimi koyacağım. Mayamı 10 dakika dinlendirdim. Sıvı yağ söylemeyi unuttum herhalde. Bir su bardağı da sıvı yağ kullanacağım hamurun içerisine. Şimdi içerisine ılık sütümü koyacağım. Bir su bardağı. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyeceğim. Bütün malzemelerimi koyduktan sonra şimdi unumu koyacağım. Kontrollü bir şekilde alabildiği kadar un kullanacağım. Hamurumu yaptım hazır. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur olacak. Yaklaşık bir 40 dakika kadar dinlendireceğim. Mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurun mayası geldi, güzelce kabardı. Yaklaşık 40 dakika, 40-45 dakika kadar dinlendirdim. Şimdi bunları şöyle bir yumurtadan biraz daha büyük bezelere ayıracağım. Bezelerimi şu şekilde hepsini yaptım. Haşhaşımı da güzelce bir su bardağı sıvı yağ ile iyice karıştırıp şöyle incelttim. Margarinle sıvı yağımı da karıştırdım. Ama sıvı yağını az bir şey ılıttım. Margarin içine zaten erimeye başladı. Şimdi onun yardımıyla açmaya başlayacağım. Furkan da bana her zamanki gibi yardıma geldi fıstığıyla birlikte. Fıstık iyice, bu bizim evimizin yeni üyesiymiş. Fıstık iyice Furkan'a alıştı. Onunla beraber çitos yiyor, çubuk yiyor. Değil mi?
Hı hı. Ama acılı çitos ver, acılı şey vermiyor.
Tabii onu olmaz acılı.
Çubuk kraker.
Evet, o acı yemez oğlum. Küçük o da. Fıstık.
Ben indirirsem gelir.
Fıstık.
Bak mesela.
Muzur fıstık.
Mesela. Gel. Gel lan.
Kaçıyor. Kaçıyor yine muzurlu üstünde. Bak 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 kızıyor.
Bak şimdi.
Dur, hamurun yanına getirme. Haşhaşın içine girer. Bak fıstık yine saklandı. Fıstık. Şşt. <laughs> Bak saklanıyor, görüyor musun? Ne bütün muzurlu üstünde. Arkadaşlar bezelerimi şöyle bir yağın üzerine biraz yağ gezdirdim üzerine. El yardımıyla şöyle güzelce açacağım. Tek elle olunca da kamerayı tutmak zor oluyor. Hamurumu şu şekilde açtım. Şimdi içerisine haşhaşımı koyacağım.
Yuvarlayıp tepsinin içerisine alacağım. Haşhaşımı içerisine koyduktan sonra şöyle rulo haline getirdim. Yuvarladıktan sonra da tepsinin içerisine aldım. Şimdi sırayla hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Ben içerisine şu kadarcık bir haşhaş koyuyorum. Siz isterseniz daha fazla veya daha az kullanabilirsiniz. O tamamen damak zevkinize bağlı. Böreklerimi güzelce hepsini tepsime dizdim. Şimdi erittim yağdan üzerine sürüp önceden ısıttığım 200 derecelik fırınıma süreceğim. Böreğim pişti, hazır arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Soğumasını bekleyeceğim. Bize afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.